Hepin, hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada e, sandık biriktiriyorum. Az önce sezon bitti. Kutu açılımı yapacağım cezalı arkadaşlar. otuz taşarak yıldızı koltuğa alsam mı? Yok almayacağım. Şu, şu üstteki pembe yıldızdan kasak. Evet arkadaşlar. Kur, dediğim gibi kutu biriktirip cezalı kutu açılımı yapacağız. Hadi videomuza geçelim. Video geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Frank mi? Arkadaşlar gelmişim yedi bin beş yedi bin yedi bin beş yüz seksen üç kupaya bir Piper çıkmadı ya. Arkadaşlar bu arada spot geliyor. Spot'un gelmesine videoya bir like alırım. Bir de Jacky çıktı arkadaşlar. Buna da bir like alırım. Rahatsız etmeye alak şöyle. Rahatsız etmesinler. Hadi arkadaşlar bir direkt Jacky'yi büyük yapmaya çalışacağım. Tik tak tik. Yusuf gel buraya. Ee, başka birden mi korkacağım ben? Ya, onlardan korkacağım. Arkadaşlar böyle çocuklar beni çekmiyor. Yani şu an ne oldu ne bitti beni çekmiyor. Ay. Arkadaşlar burada kanala abone olup like atmayı unutmayın yine. Atasıya kadar bunu size hatırlatacağım. Şurada mı şurada mı? Hmm. Oo, uyumsuz. Şurada mısın sen, burada değil miydin yoksa ben mi? Kim çıkarım ya? O ne oluyor? Keserim bak şimdi. Keserim. Benim adım Zeki. Ben adım bombası oldum ölün lan. Yani o yüzden keserim seni. Lan bana vurdu adam. Abi. O kadar kavga etmişim hala kutu peşindeyim. Uf, uf, uf. Aa, herkes, herkes doluyor bana. Ben sıkıştım. Ben ara, aradan aradan. Allah sen de oradayım. Kimse gözükmüyor. Evet. Oh, oh, adam varmış. Ya arkadaşlar.
Adam varmış. Beşinci otuz iki aldığımızı. Arkadaşlar bu arada e, e, bana istek atmayı liderlik tablosunda savaşçılara yerele basıp arkadaşlar Shelly'e girin. Shelly'de size kaçıncı sırada olduğumu göstereceğim. Yerele gir. Azıcık bekleyeceğiz arkadaşlar. Birden birden. Şu an arkadaşlar giriyor. Kasıyor azıcık. E biz de bu arada ne yapak? Bakın arkadaşlar girdim. Shelly'le savaşçılar da. Lan ne olmuş? Ben bayağı bir geçmişler beni. Nasıl geçti? Oha. Doğru sıralamadan arkadaşlar beni geçmişler. Shelly ile kasmamız lazım. Ben size I D'mi de göstereceğim. Oradan göstereyim diye de, de, diyecektim. I D'm arkadaşlar. Buradan bakın. Geçilen, geçilen son boss savaşı seviyesi uzman. Arkadaşlar burada oyundan biletler gidiyor artık arkadaşlar. Bilet yerine başka bir şey gelecek galiba. Bilet yerine başka bir şey gelecek artık, büyük oyun onlarla gireceğiz. Hatta şeyler izleyebilirsiniz. Bu şeyler de çekti. Rozetmen, Laz, Y B C. On, onlar da çekti biletler gitti diye. Başka bir şey gelecek diye. Arkadaşlar onuncu mu olduk biz? Sıralamadan gittim ben. Ben gittim. Ben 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 ama ben ben. Ben ne yapacağım ama? Gitti. Gitti gitti gitti. Bu, bu videoyu on dakikaya da on bir dakika yapmayı düşünüyorum. Bir yandan korktun mu? Şimdi korktun mu? Allah Allah şimdi korktum. Şimdi şimdi. Adam var oğlum, adam var. Korumak için adamların şöyle. Benim bak saçma böyle birlikte. Allah saklasın.
Koyuyor.
Aa kaç. Kaç vurdu? Yine o görünmez olduk. Arkadaşlar bu Leon hepimizi kesecek. Bunu ben size şimdiden
Söyleyeyim.
hemen şurada korunayım da. Ne? Adam ona sahtesini yolladı. Bu maçta kaç? Aa, lan gerçeği sandım onu ben. Yine sahte. Yine aksesuar.
Zor.
Lanet olası aksesuarım. Arkadaşlar burada azıcık susuyorum. Ultimi görelim. Göster ki şuraya bir mermi sıkacağım. İkinci olduk arkadaşlar. Abi sekiz.
İki.
Oldu. İki. Hala giremedim. O
Senin kupasını ezberledim. Geçeceğim. Bir sekiz alırsam gideceğim. Gelin ki, gelin ki, on beş dakika.
Hadi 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 hadi.
Bir sefer kaybetmeyi. Arkadaşlar yine yenildik. Bir sıra bana yenildik ya. Elmas kapmaca biraz. Tak tak. Oo, bizim takım çok iyi çıktı. Şimdi bu Max. Daha biz de Max de çok iyi. Aynen fırlayacağım. Senin yerine fırlamayın. Max seni vurursa çok kötü olur.
Oha, aldım aldım aldım. Bir tane vurabilsem. Çabuk çabuk.
Koyuyorum şimdi. Oo, herkes öldü. Toplar oynuyorum. Ben bir toplayacağım. Ben nasıl toplayayım işte? Oo. Koşun. Onları öldüreceğiz. Hadi kalsın alırım, onları öldüreceğiz. Koyuyorum ultiyi bak. Arkadaşlar yine yeniliyoruz. Çok yenilgi aldık. Hadi hazırız. Saldır alacağız onları. Allah sen bu bak. Ya bu ne gidiyorsun ya? Niye gidiyorsun bak yine. Öleceğim. Peki sen kaç. Peki sen kaç ya. Yenilirsek demek ki ben yenildim. Ama öyle gelirse ölersin. Ölürsün. Allah dondum dondum.
Dondum, elmaslar gitti, dondum.
Lütfen kaç. Kaç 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 kaç. Vur vur vur. Bir koyarım. Aa. Son bir son bir elmas. Aldım ben. Ben aldım. Ben aldım yine. Hızlandır çabuk hızlandır. Çabuk gidelim. Aa. Oo. Koru beni, koru beni, koru beni. Koru. Koru beni, koru beni. Tamam bak, tamam, tamam. Öldü.
Yes, yendik. Artı sekiz. Tamam. Artı sekiz. Hala giremedik şeye. Abi büyük kutu yaparız biz ya. Savaş topu da girek. Savaş topu da çok kötüyüm ben ya. Yani biz aldık. Biz aldık, biz gidiyor. Ya Colt ne yapıyorsun ya? Nasıl atayım? Kaleyi koruyan birisi var mı acaba? Allah. Lan geliyorlar, geliyorlar. Ben öldürdüm. Asil dikkat edin. Aa, bizim gidişim bu gol yiyecek. Ye, yeme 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 oldu bize don. Oha oha. Hadi mal. Herkes'in orada top attık. Topu da almadık.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Gel. Evet gel. Kendi kolunu atma lan. Hmm. Şöyle. O, osur. Aa, şey. Aa, nasıl atamadık onu? O kadar önünü kırdım, adamı da öldürdüm. Hepimiz aynı yerde duruyoruz. Tamam. B G. Bay G G G. Ben beş canı kaldı. Uh, uh, oha. Çok güzel. Ölme. Ölme. Şelil attım ve gol. Sinirlendiler, sinirlendiler. Uh. Dikkat olun beni. Ko şey öldürdü Dynamike. Kaledeyim, merak etmeyin. Tamam. Aa, hadi. Hadi. Topu alamıyor. Topu kırıldı. Hadi atarsın. Atamadı, atamadı. Sen, sen atarsın ben. Hadi maç bitiyor bak. Maç bitecek derken artık uzatmalara geldi. Hadi gol yemedik. Yemedik. Ama şansa bitirmedik. Uzatmalardayız. Geliyoruz. Gel. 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 Di. Di. Uzatmalar. Geldi, geldi uzatma. Geldi, geldi. At. At, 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 at. Yes, geldik. Girdik mi sonunda sırayla? Girdik arkadaşlar. Girdik diye düşünüyorum. Şimdi neden ayarlara gireyim? Liderlik tablosu, savaşçı, yere, yeşil, yeşil, yere, yeşil. dört yüz, oh tamam. En son dikkat kuponu geçmeye çalış. Ah. Tamam, dur, hayır. Hala geçmiş. Arkadaşlar bugünlük arkadaşlar görüşürüz. Ben de bugünlük bu kadar. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.